Bu arada Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği de sürüyor sevgili seyirciler. Türk Kızılay'ı Ramazan ayı dolayısıyla savaştan etkilenen bölgelerdeki beş bin aileye yardımda bulunuyor. Temel gıda maddelerinden oluşan yardımlar Bakü'ye ulaştı. İşte o noktada bizi muhabir arkadaşımız Fatih Avanos bekliyor. Yardıma ilişkin detayları ondan alacağız. Sözü Fatih Avanos'a bırakalım.
Evet, Ramazan ayı, kardeşlik ayı, dayanışma, paylaşma ayı demiştik. Türk Kızılay'ı da yine bölgede, Azerbaycan'da ve burada faaliyetlerini sürdürüyor. Türk Kızılay'ı bölgeye gidecek, sınır hattına, e, savaşın olduğu bölgelere gidecek. Azerbaycan'ın Karabağ'da şehit düşen askerlerinin yakınlarına, ailelerine temas edecek. E, yanımızda da önemli bir konuğumuz var. Semih Paslı bizlerle birlikte, Türk Kızılay'ın bölge sorumlusu. E, yardımın kapsamını, çerçevesini sizden almak isterim Semih Bey.
Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerinin desteklenmesi amacıyla Azerbaycan Kızılay ile birlikte bir çalışma başlattık. Başta şehit aileleri olmak üzere beş bin ihtiyaç sahibine gıda kolisi ulaştırmayı hedefliyoruz. Gerçek ihtiyaç sahibinin tespit edilmesi amacıyla Fizuli, Terter, Ağdam, Lenkeran, Kusar, Gence gibi bölgelerde ihtiyaç tespit çalışmaları gerçekleştirdik. Çalışma sonrasında uygun bulunan faydalanıcılara kapı kapı dolaşarak gıda kolilerine ulaştırmayı hedefliyoruz.
Yani bölgeye gideceksiniz, birebir kendinize tespit edeceksiniz. Ama bu anlamda zannediyorum Azerbaycan Ayparası'yla da bir dayanışma işbirliği var, değil mi?
Evet, e, öncesinde Azerbaycan Aypara ile birlikte bir çalışma gerçekleştirdik. İhtiyaç tespit çalışmasını nasıl gerçekleştirebiliriz? Bölgede yaşayan ihtiyaç sahiplerine e, nasıl ulaşabiliriz diye. Bölgelere, e, bölgelere giderek ihtiyaç e, kapasite geliştirme eğitimleri gerçekleştirdik. Sonrasında da ihtiyaç tespit çalışmasıyla bu kişileri tespit ettik.
Azerbaycanlı yetkilileri de burada görüyoruz. Aypara'nın genel başkan yardımcısı yine bu şekilde. Peki e, kolilerde neler var? Bize birazcık bahsedebilir misiniz? Ne tür malzemeleri e, ileteceğiz?
Temel gıda besinleri içeriyor. E, un, pirinç, Ramazan ayı itibariyle e, hurma, şeker, e, çocuklar için katı süt çok kullanılan bir şey burada, tüketilen bir şey. Yağ, makarna, şeker gibi ürünler var.
En temel malzemeler yine hem özellikle zaten e, Türkiye'nin markası Türk Kızılay'ı yanlarında olduğunu göstermemiz çok önemli. beş bin aileye ulaşacağını söylediniz. Yenileri de gelecek mi? Bu, bu kapsamda bu Ramazan beş binde mi kalacağız ya da neler söylersiniz?
Yani şu an beş bin gibi görünüyor ama tabii bağışlarımızın desteğiyle bu sayının artma ihtimali tabii ki var.
Bu sayı artabilir, güncellenebilir. Gelen destekler doğrultusunda da ilerleyen zamanda yeni yardımlar da olabilir dedi Sayın Semih Paslı, Türk Kızılay'ın bölge sorumlusuydu bizlerle birlikte. Azerbaycan Aypara Genel e, Merkezi'nin ne bağlı bir depodayız. Burada Türk Kızılay'ın yardımları aslında e, getirildi, ulaştırıldı ve buradan da bölgeye ihtiyaç sahiplerine beş bin aileye bu yardımlar dağıtılacak diyelim Coşkun Özen ve e, başkent Bakü'de notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.